Evet arkadaşlar, arınma gecesi Racon Roleplay'de arınacağız, çatışacağız. Bakalım lan neler olacak. Tofaşımızı altımıza aldık. Arınmaya doğru geçiyoruz. Bakalım neler olacak. Yeni vibe. Bu mükemmel serverda biz de bir şeyler yapalım diye girdik bakalım. Tofaşımızla çatışacağız. Şu an gidiyoruz şehre doğru bakalım. Ölürsek de kime kalmış. <laughs> Arınma gecesi arkadaşlar. Tekrar altını çiziyorum. Arınma gecesi. Arınma gecesi olduğu için e, yereller tarafından can yeniden yaralarımız sarılabiliyor. O yüzden herhangi bir kimseye müdahale olmadan biz kendi çapımızda tek başımıza çatışmaya gireceğiz. Bakalım neler olacak. Aşağı. A C attı. Araçtan çıkalım.
Düştü vallahi. Aga be. Sik sik.
UmutAC tankla vuruyor buna. <laughs> UmutAC tankla vurma UmutAC.
Ya.
Müdürüm yanınızdaki kim müdürüm?
Ne?
Yanınızdaki kim yanınızdaki? Sıkıyor yanıma bana.
Sedat var Sedat.
Ee. Tekerimiz patladı. Aha. Motor da düştü. <laughs> E tabii ki böyle durumlarda biz de kendimize e, aracımızla daha iyi yol alabilmek için aracımızı yenileyeceğiz arkadaşlar. O da herhangi bir şeye girmez. Bilginiz olsun. Aracımızı sıfırladık. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım kimler nerede nasıl çatışıyor. Biz nasıl çatışabiliriz? Kimleri alabiliriz veya dalacağız. Bakalım hemen geri dönelim. Bir drift videosu falan gibi de düşünebilirsiniz. <laughs> Çatışmalı böyle. Arınma geceli.
Bismillah deyip şuradan yanlayarak giriyorum. Burada çatışmıyorlar da aşağı caddede çatışıyorlar. Biri sıkıyor da gerçekten göremiyorum ya nereden sıktığını. Buradan göremiyorum.
Abi şu adamı indiremedik ya, ona yanarım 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 da var ya. Göt veren çıkmıyor da. Ha.
Kolay gelsin dayı. Kolay gelsin. Kolay gelsin dayı.
Eyvallah sağ ol kral.
Ne yapıyorsun buralarda ya?
Aha şu ipneyi öldürmeye çalışıyorum da ölmüyor.
Ölmedi mi daha o adam?
Kaçıyor.
Sabahtan beri duyuyorum vallahi sesini.
<laughs> Aldım.
Ya da Allah'a emanet.
Hadi eyvallah sen de. Aha yaralandık. Öldük. Yaralandık. Yaralandım ama ölmedim anne. Bunun bize can vermesi lazım değil mi? Bekliyoruz abi. Meleklerden yerellerimizi iyileştirmesini bekliyoruz. Şu an yerde yatıyoruz. Önümüze sıkıyorlar. Hı. Yaramızı deşiyorlar. Koşarak arabaya gitmem lazım. Hı. Koşarak arabaya gitmem lazım. Diğer türlü sıkıntı var. Bir tane bekliyorlar alsa. Yolumuzu gözlüyorlar. Hadi abi bir canlandırın. Yereller bir gelsin artık. Haydi abi. Yereller gelsin abi. Yereller hemen gelmeli. Bak orada bir tane var. Canlanır canlanmaz nişan alıp oraya sıksam. Bir tane solda duruyor. Soldakini boş ver. İkisini almam lazım. Şuradakini öldürdük. Audi'nin önündekini de. İkisini almamız lazım. Hı. Kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç abi bırak kaç. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Sol bacak hasarlı diyor. Arabaya bin. Heh. Hemen mermi veriyorum ben. Almakla uğraşmıyorum. Heh, yine yaralandık.
Onlar oraya gidiyor. Kendimi hemen canlandırıp arabaya bindiriyorum. Sıkmıyorum. Çünkü kendi kendimi canlandırdığım için uzaklaşıyorum. Direkt. Başka bir arkadaşa bakarız artık.
Tofaşa pat. Bacısı sikişmiş Tofaş.
Mermi veremedim. O araba öyle nasıl sürüyor amanım ya? Ona kadar gidiyor abi. Yetişebilir miyiz bilmiyorum ama yetişirsek avradını indireceğim onu.
Amına kodumun orospusu, yat aşağı, yat yat aşağı.
Aldım. Oğlum hayırdır oğlum, hayırdır hayırdır.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ulan ben Can Can.
Erkeğe mi dalıyorsun orospu çocuğu?
Can Başkomiser.
Kahpe.
Ben Can Başkomiser güzel
Al bunu al.
Ya bu Yiğit, Yiğit
kardeşim.
Sikeceğim.
oğlum çok bağırıyorsun ya.
Ananı siktim, anasını siktim, çocuğu tek ve atas araspa. Obez orospu. Obez. Obez orospu seni, obez. Kal burada anasını. Ah kal burada orospu çocuğu.
Ya küfür ediyorsun, ayıp ediyorsun. Ha, kü- küfür olur hiç yakışıyor mu amına koyayım? İlla kelepçeletip altın S M G'sini aldırtacak bana.
Orospu çocuğu sen kimsin amına koyayım la? A K var amına oğlu sen kimsin? He amına kodum kahpesi.
Bin Yiğit bin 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 bin. Yiğit bin. Bin bin bin.
Abi Tofaşı yine düştü, yarrağımı yaladı bu.
Emlakta adamlar var. Emlakta adamlar var. Tek kişiyim.
Berkay sen misin la?
Ben Can, Can, Can. Emniyetten Can.
Tamam abi de bana niye sıkıyorsun abi, ayıp ediyorsun.
O yanındaki göt veren kimdi bana söven?
Ha? Ha?
O bir tane göt veren var söven. Kimdi o?
Bilmiyorum abi de ben sıkmayacaksan gideceğim abi içeri o yüzden.
Yok yok git sen, sıkıntı yok, sıkmıyorum sana.
Ha tamam tamam. Canlanınca dedim revim atıldı.
Yavşaklar ya. <laughs> Öyle olmaz abi ya. Mermim azalmış. Mermi veriyorum kendime hemen. Hemen sıkıyorum, devam ediyorum. Mermim şey olsun. Arınma gecesi abi, arınıyoruz. Arabamın da anasını sikmişler. Onu da hemen düzeltelim. A D K, D D K ne bileyim küfür müfür serbest diye bütün kurallar devre dışı olduğu için bir şey demedim. Yoksa suçsuz yere küfür ediyorlar. Vallahi. Arabamızı bir tamir edelim hemen. Orada iki numara sıkıyor. Ya oğlum sıkmayın işte. Ben sıkmıyorum size. Niye sıkmıyorum? Çakıcısınız diye sıkmıyorum. Ama buna sıkarım. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum. <laughs> Güzel uçtuk ama. Harbi güzel uçtuk. Harbi güzel uçtuk abi. Hemen devam ediyoruz. Tofaş'ın önü yani kapıda olsa şey olmasa güzel olmuş. Ileri doğru birilerine sıkıyor. Alamadık abi. Bayağı kişi kaçmış. Burada birileri var. Bekle. Niye sıkıyorum ben sana sıkıyorum. Ata azlı.
Nereden sıktığını da göremiyorum. Görsem sıkacağım da. Heh. Bir göster kendini. Kendini göstermiyor da. Şöyle bakalım. Buralarda bir yerde olabilir de göstermiyor kendini. Aha oyun gitti. Arkadaşlar on altı dakikalık